Hak ve özgürlüklerin gözetildiği bir ülkede gerçek değerini buluyor. İfade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün tam yaşandığı bir ülke gerçek anlamda tam demokrasi oluyor. Evet, demokrasi önemli ama hukuk, adalet olmadan demokrasi işlemiyor. Sandıktan çıkanlar eğer hukuku tanımazsa, adaletli yönetmezlerse halkın eliyle seçilenler ülkenin sorunlarını çözüm üretemiyor. Tam tersine kendileri yeni sorun üretebiliyor. Bir ülkenin gücü, evet, nasıl oluşuyor? Gücün tek elde toplanmasıyla mı yoksa güçlü kurumlar eliyle mi? Güçlü ve tarafsız yargı, güçlü, bağımsız ekonomik kurumlar, Merkez Bankası, BDDK, SPK gibi. Ne kadar güçlü kurumlar varsa bir ülkede, o ülke topyekün o kadar güçlü oluyor. Biliyorsunuz bizim vatandaşımız Daron Acemoğlu'nun da içinde olduğu 3 kişilik bir iktisatçı heyeti bu yıl Nobel İktisat Ödülünü kazandı. Konu da tam da buydu. Bilimsel olarak ispat ettiler ki kurumların güçlü olduğu ülkelerde topyekün zenginleşme oluyor. Kurumların zayıf olduğu ülkelerde gelir dağılımı bozuk oluyor. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. İşte bunu bilerek, bunu gözeterek bu ülkelerle yola çıktık. Yeni Yol grubunu oluşturduk. Birlikte, beraberlikte bereket var dedik. Yeni Yol grubunun oluşmasında bizlere büyük destek veren değerli büyüğümüz Temel Karamollaoğlu'na ben burada huzurlarınıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin vizyonu ve birlik beraberlik çağrısı bizim partimiz Deva Kurulu'ndan bu yana gerçekten hep önemli oldu. Çok kıymet verdik ve çok şükür bu aşamaya geldik. Evet, ülkemizde sıkıntılar çok ama asla umutsuz olmayacağız. Bu büyük ve güzel ülkemizden asla umudumuzu kesmeyeceğiz. 8 maddeye dikkat ederek çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu 8 madde ne? 1. Konuşunca doğruyu konuşacağız. 2. Söz verince tutacağız. 3. Emanete ihanet etmeyeceğiz. 4. Her zaman adaletle yöneteceğiz. 5. İstişareyi asla elden bırakmayacağız.
6. Ehliyetli, liyakatlı kadrolarla yöneteceğiz. 7. Şeffaf olacağız. 8. Her zaman hesap vermeye hazır olacağız. Bu 8 maddenin gereğini yapalım, İnşallah korkmayalım. Bu ülke çok çabuk ayağa kalkar. Bu ülke çok çabuk sorunlarını çözer. Bu büyük ve güzel ülke Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip, Avrupa'nın en büyük ve en genç nüfusuna sahip olan ülke, Avrupa'nın en büyük potansiyeline de sahip olan ülkedir. Biz buna kuvvetle inanıyoruz ve bu yolda kararlılıkla yürüyoruz. Kıymetli misafirler, bir kez daha davetimizi kabul ettiğiniz, soframızı büyüttüğünüz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bizi Ramazan ayına nasıl uğraştırdıysa, bizi afiyet dolu, bereket dolu, refah dolu, huzur dolu bir Türkiye'ye de öyle ulaştırsın inşallah. Allah bu Ramazan ayı boyunca ettiğimiz duaları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin. Ben tekrar hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Nice Ramazanlara, nice bayramlara sıhhatle, afiyetle hep birlikte yürüyelim diyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, aramızda bulunan önceki dönem devlet bakanlarımızdan Sayın Ahmet Cemil Tunç Beyefendi bizlerle. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Önceki dönem yine devlet bakanlarımızdan Sayın Lütfi Esengün Beyefendi bizlerle. Sayın Bakanımıza da hoş geldiniz dedikten sonra konuşmalarını yapmak üzere Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nu alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, saygıdeğer Anayasa Mahkemesi Başkanımız, bu buluşmaların hamisi diyebileceğimiz Saadet Partisi'nin çok değerli Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, değerli genel başkanlar, değerli bakanlar, çok değerli bürokratlar ve yeni bir yol arayışı içinde bir araya gelmiş çok değerli dostlar, değerli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Mübarek bir gecedeyiz. Zaman insana aslında kendisi bir ders verir. Bugün Kadir Gecesi. Bir Kadir Gecesi'nde, bir gecede, karanlık bir gecede, karanlık bir mağarada ümmi bir peygambere Cebrail aleyhisselam oku dedi.
Okuma bilmem dedi, oku dedi, ikra. Ve o ikra emriyle birlikte insanlık tarihi eksen değiştirdi. Bu sadece kitabı okumak anlamında değil, kavramak, anlamak, dünyayı okumak, kainat kitabını okumak anlamındaydı. Hayatı okumak anlamındaydı. Arabistan Yarımadası'nın ortasında şehrin dahi gelişmediği bir toprakta bu mesajı alan Ulu Peygamber bir yola çıktı. Kutlu bir yola. O günkü dünya dengelerine bakanlar bu şahsa ve getirdiği mesaja asla bir gelecek tahayyülü biçemiyorlardı. Bir tarafta Sasani İmparatorluğu, bir tarafta Bizans. Bütün ekonomi politik güçler Persepolis ve Konstantinopolis'ti o zamanki adıyla birikmiş. Ama ilahi tecelliye bakınız ki 610'da ilk vahiy gelir, 30 yıl sonra İran fethedilir. Yine takriben 30 yıl sonra 674 yılında Ebu Ayyub el Ensari İstanbul önlerinde İstanbul kuşatmasına katılır ve İstanbul önlerindedir. Neydi bu tarihi mucizeyi gerçekleştiren şey? O ümmi peygamberin arkasındaki sermaye miydi? Onu destekleyen büyük ordular mıydı? Büyük güçler miydi? Hayır. Yaptığı devrimdi arkadaşlar. Bir zihniyet devrimi yapmıştı. Hint ve İran'ı kasıp kavuran kast sistemine, bütün dünyayı kasıp kavuran feodal sistemin kulluk anlayışına karşı Allah'a kulluktan başka bir itaat tanımayan yeni bir insan şahsiyeti oluşturdu. Önce zihniyet, sonra ahlak. Yeni yola çıkanların zihniyetle ve ahlakla donanmadan yeni bir yol inşa etmesi mümkün değildir. Bugünkü dünyaya bakalım. Ne söyler bu mesaj bize? Bir tarafta bütün dünyayı bir emlak spekülatörü mantığıyla kendi mülkü gibi gören Trump, uluslararası sistemin ve İkinci Dünya Savaşı'nın bütün acıları üzerine kurulmuş uluslararası sistemin temel dokusunu yok ediyor, yerle bir ediyor. Birleşmiş Milletler sistemini, değerlerini, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sayısız kararlarını yok sayıyor. Gazze'ye gidip işgal edeceğim diyor. İki gelişmeye dikkatinizi çekerim. Son 3-4 gün içinde Birleşik Arap Emirlikleri Prens Emiri Muhammed Bin Zayed Washington'dan Kahire'ye geçti. Şu mesajı götürdü. Gazze'den sürülecek olan 700 bin civarındaki Gazze'liye Mısır ev sahipliği yapmazsa Mısır'a ekonomik yardımı keseceğiz dedi Amerika.
Aynı dün ise 25 Mart, dün ise Yunan Rum Başpiskoposu Epidapoulos Trump'a bir kutsal haç hediye etti. Törende ve dedi ki ben sizin yüzünüzde Konstantin'in yüzünü görüyorum. Konstantinopolis'i kuran Konstantin yüzü. Bir hukuk tanımaz bir dünya yönetmeye yönelen bir Trump otoriterliği ve onun karşısında direnmeye çalışan Gazze'li kahramanlar başta olmak üzere demokrat, insan haklarına saygılı milletler. Bundan sonraki ayrım budur. Yeni yol arayışı küresel anlamda insan haklarına saygılı bütün milletlerin kendi kaderini tayin etme hakkı dahil onuruna, izzetine saygı gösteren bir düzen ile bu Trump'ın otoriter düzeni arasında. Ülkemizde de bir yeni yol arayışına ihtiyaç var. Ve aslında o kavşaktayız biz de. Ya otoriterliğe doğru gideceğiz ve bütün insan hakları evrensel beyannamesini, Avrupa İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini ve bizim demokrasi döneminde kazandığımız bütün kazanımları yok sayarak Trump'ın küçük bir modeliyle otoriter bir yapıya geçecek Türkiye, ki geçmek üzere, ya da insan onuruna yakışır bir yeni yolun arayışı içine girecek. Değerli arkadaşlar, sözlerimi uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Nasıl ki İkra mesajının geldiği gün ekonomi politik başka yerlerdeydi ama zihniyet ve ahlak üstünlüğü o ulu peygamberdeydi. Bugün de kim zihniyet inşa eder ve o zihniyete dayalı bir ahlak kurarsa ekonomi politik gücü elde eder. 1912'de Edirne düştüğünde paramparça olmuş, dağılmış Osmanlı ordusu 1915'te 3 sene sonra Çanakkale'yi, 1916'da da 4 sene sonra Bağdat'ı sömürgecilere zindan etti. Dolayısıyla meselemiz askeri güç meselesi değildir. Sadece ekonomik güç meselesi de değildir. 2001'de çökmüş bir ekonomi devralan, çoğu şu masanın etrafında gördüğüm bakanlar, bürokratlar, devlet adamları birkaç sene içinde Türkiye'nin bütün IMF borçlarını öder hale getiren bir ekonomi mucizesine de imza attılar. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Hepsi dostumuzdur. Bir devlet aklı var bu masalarda. Bir başarıya imza atmış devlet aklı var. Şimdi peki mesele nedir? Türkiye'nin önümüzdeki en büyük meselesi bir Ramazan mübarek gecesinde Hira mağarasından bize gelen sestir. İkrayla söylenen şey, yeni bir zihniyet, yeni bir ahlak. Öyle bir ahlaki çöküşle karşı karşıyayız ki, olduğu gibi görünmeyen, göründüğü gibi olmayan bir siyaset anlayışı, riyakar bir siyaset anlayışı her yere nüfuz etmiş. Yolsuzluklar bütün kurumları darmadağın etmiş.
Yerel veya merkezi, muhalefet ya da iktidar neredeyse yolsuzluğun normalleştiği, baskıcı anlayışların günlük rutin haline geldiği bir dönem yaşıyor Türkiye. Neye mi ihtiyacımız var? Her şeyden önce bir ahlak devrimine ihtiyacımız var. Bir zihniyet devrimine ihtiyacımız var. Eğer zihniyet ve ahlak devrimini gerçekleştiremezsek ekonomik ve askeri sorunlarımızı, geri kalmışlıklarımızla aşamayız. İşte yeni yol. Ya yeni hal ya izmihlal der ya Bediüzzaman. İşte önümüzde iki yol var arkadaşlar. Çok seçenek yol. Ya dünyayı saran otoriterliğe, yolsuzluğa, baskıya, emperyalizme teslim olacağız. Eski hal ile Türkiye'yi yolsuzluklara bulanmış antidemokratik bir ülke olmasına rıza göstereceğiz. Ya da baş kaldıracağız. Gazze bizimdir diyen Trump'a baş kaldıracağız. Konstantinopolis üzerine hesap yapanlara baş kaldıracağız. İnsan onuru için ayağa kalkacağız ve ülkemizi bu insan onurunun sancakları, bayrakları yapacağız. Benim yeni yol anlayışım budur. Hiçbir siyasi saik gözetmeksizin her Deva Partili arkadaşım, her Saadet Partili arkadaşım, Gelecek Partili arkadaşım kadar aziz, Gelecek Partili arkadaşım kadar temiz, Gelecek Partili arkadaşım kadar ehildir. Bu masalarda bugün Türkiye'nin son belki bir neslinin 30 yılın birikimi var. Hepsini saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Başta eskimeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Anayasa Mahkemesi Başkanımız, birisi yasamanın, biri yargının başında cesaretle bir ülke yönetiminde bulundular ve tabii bizi bir araya getirmemizde öncülük eden Sayın Bilge İnsan Temel Karamollaoğlu olmak üzere bu yeni yolun inşasına katkıda bulunmuş herkese teşekkür ediyorum. Bu yeni yolda bizleri buluşturan Rabbime hamd ediyorum. Gayret bizden, tevfik Allah'tan diyorum. Allah'a emanet olunuz.
Evet, Sayın Genel Başkanımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, aramızda bulunan eski Devlet Bakanımız Sayın Sabri Tekir Beyefendi'ye de hoş geldiniz diyoruz. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, konuşmalarını yapmak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Mahmut Arıkan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Efendim masada şöyle bir kıymetli büyüklerime baktım, etraftaki masalara da baktım. En genç insanlardan biriyim. Müsaade ederseniz selamlamaya başlarken hem de vakitten tasarruf etmek için çok kıymetli büyüklerim diyerek başlayayım. Sizleri en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecenizi en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Bu mübarek gecenin ülkemize, milletimize, tüm insanlığa huzur, barış ve bereket getirmesini de Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Malumunuz olduğu üzere 15 Ocak 2025 tarihinde Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi olarak Türkiye'de yeni bir alternatif oluşturmak amacıyla ilk adımlar atılmış, ilk grup toplantımızı icra etmiştik. Bu süreçte hem birikimleri, hem devlet tecrübeleri, hem de nezaketleriyle sundukları katkılardan dolayı Sayın Ahmet Davutoğlu'na, Sayın Ali Babacan'a ve tüm milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Bizler bu ortak meclis grubumuzla aziz milletimizin umudunu, sesini çok daha gür ve çok daha güçlü bir şekilde meclise taşıyoruz. Şiddet diline hiçbir zaman tevessül etmeden, nefreti ve kutuplaşmayı körüklemeden, ötekileştirmeden yeni bir siyaset tarzını benimsiyoruz. Şunu hep ifade ediyoruz, Türkiye iki partili bir sisteme mahkum değildir. Saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, tarih boyunca devlet kelimesi farklı dönemlerde, farklı anlamlarda kullanıldı. Anlamı ister daralsın, ister genişlesin, devlet hakkında konuşmak, devlet yönetmek, devlet yönetmeye talip olmak çok ciddi bir iş. Türkiye nevzuhur bir devlet, nevzuhur bir ülke değildir. Genç bir cumhuriyettir. Fakat 1000 yıllık bir devlet geleneğinin ve birikiminin üzerinde oturmaktadır. Dolayısıyla Türkiye'yi yönetmek, Türkiye üzerine konuşmak ciddi bir sorumluluk ister. Bu ülke ağzına her geleni söyleyebileceğiniz bir kabile devleti değildir. Bu ülke sorumsuzca söylemlerle yönetilebilecek bir beylik değildir. Bu ülke içi boş vaatlerle geleceğini riske atabileceğiniz macera alanı hiç değildir.
Çok geriye gitmeye gerek yok. Gelin sadece geçtiğimiz 2 yılı ele alalım. Ötekileştirme, iftira, karalama üzerine yürütülen seçim propagandaları, terörle işbirliği suçlamaları, yolsuzluk yapanların korunup kollanması, mafya liderlerinin baş tacı edilip kanaat önderlerinin itibarsızlaştırılması, gözaltı adı altında gözdağı süreçleri. Tüm bunlara muhatap olup göğüs germek mecburiyetinde kaldığımız günleri hep beraber yaşadık. Yaşamaya da maalesef devam ediyoruz. Bugün Türkiye'de hiçbir lisanda, hiçbir kitapta, hiçbir devlet geleneğinde yeri olmayan uygulamalar görülüyor. Bu durum kurumlarımızı, kurallarımızı, kavramlarımızı, kodlarımızı ciddi anlamda zedeliyor. Son 2 ayda yaşadıklarımızın bir özetini, son 2 yılda yaşadıklarımızın bir özetini son 2 haftada yaşıyoruz. Sabah grup toplantımızda ifade ettim. Örgüt liderleri için özgürlüğün konuşulduğu bir dönemde siyasetçiler için yasaklar, partiler için kayyumlar konuşuluyor. Eli silah tutanların serbest bırakılmasının konuşulduğu bir dönemde eli kalem tutanlar içeriye atılıyor. Kimse bizden oluşumları gündemin doğal, işletilen sürecin makul, gelinen noktanın adil olduğuna inanmamızı beklemesin. Şunu bir kez daha ifade etmek isterim. Biz kimsenin savunucusu değiliz. Adaletsizlik, hukuksuzluk, zulüm kimden gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın, siyasi düşüncesine, rengine, milletine bakmaksızın yanında oluruz. Haksızlık ve hukuksuzluğu da kim yaparsa yapsın, onun karşısında dururuz. Bizim çabamız adaletine güvenilir, hukukuna sığınılır, tarafsız bir yargısı olan Türkiye'dir. İşte biz bunun için gayret gösteriyoruz, bunun için birlikteyiz. Saygıdeğer konuklar, bu yapılan iftarı, bu birlikteliğimizi çok önemli buluyorum. Çünkü bu topluluğun diğer bütün topluluklardan çok önemli bir farkı var. Biz bu iktidarın geçmişini ve bugününü, anlayışını ve işleyişini en iyi bilen, en iyi tanıyan grubuz. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere bizlere çok büyük görevler düşmekte. Devleti sadece kendi otoriteleri olarak görenleri, 1000 yıllık devlet geleneğine oturan Türkiye'mizi kendi partilerinin bir organı olarak görenleri, mahkemeyi kadıya mülk görenleri, kaynaklarımızı sırf birilerine şirin görünmek için peşkeş çekenleri ilk seçimde tarih sahnesinde hak ettikleri yere göndermek bizim en önemli vazifemizdir.
Tüm bunlardan dolayı siyasetin bir mühendislikle atomize edildiği bir dönemde bu birlikteliğimizi çok kıymetli buluyorum. Sözlerimi toparlarken şimdi doğrudan milletimize seslenmek istiyorum. Hiç kimse karamsarlığa kapılmasın. Hiç kimse bu iş artık olmaz demesin. Unutmayalım ki bu ülkeyi en güçlü şekilde geleceğe taşıyacak tek kurum vardır, o da siyaset. Siyasetin neden olduğu yozlaşmayla mücadelenin yolu yine siyasettir. Biz bir beladan bin bela çıkarmak yerine hep beraber sorumluluk alacağız ve yeniden yola koyulacağız. Hedefimiz 86 milyonun saadet ve selameti içerisinde yaşadığı bir Türkiye'dir. Hedefimiz bu kötü yönetimden bir çıkış yolu arayan milletimize yeni bir yol teklif etmektir. Bu duygu ve düşüncelerle yaklaşan Ramazan bayramımızın ülkemiz ve coğrafyamız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Siz değerli misafirlerimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Genel Başkanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, davetimize icabet eden tüm katılımcılara yürekten teşekkür ediyor. Kadir Gecemizi bir kez daha tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar hoş geldiniz diyoruz. Değerli misafirlerimiz, mescidimiz salonumuzun çıkışında sağ tarafta yer almaktadır. Hepinize tekrar iyi akşamlar dilerim.